Ümit Özdağ Cumhurbaşkanı'na hakaret suçundan apar topar İstanbul'a getirildi. Çağlayan Adliyesi'ne. Şu anda saat 4 sularında ben çekiyorum bu videoyu. 5'e yakın. Ne olacağı belli değil henüz. Tutuklanacak mı? Adli kontrolle serbest mi bırakılacak? İşte bekliyoruz. Bakıyorum böyle haberlere baktım. Henüz bir şey yok. Bir emniyette olduğunu falan duydum. Uygar ülkelerin, çağdaş ülkelerin hukuk normlarında, hukuk standartlarında kişi hürriyeti ve güvenliği. Bizim hukuk fakültelerinde de ders olarak okutuluyor bu ama tıraş makinesi. Uygulama yok. Nedir bu kişi güvenliği? Efendim, keyfi uygulamaların önüne geçmek için modern hukuk tarihine koyulmuş insan haklarına dair çok uzun, anlatması çok uzun. Şimdi saatler sürer anlatsam. Bu bir sistem, yani bu bir hukukun olmazsa olmazı efendim. İşte biliyorsunuz dün İstanbul'da bir belediye başkanı tutuklandı, hapse atıldı. Ardından işte yine başladı operasyonlar. İşte devam edecek gibi gözüküyor. Seversiniz, sevmezsiniz. Sevmediğiniz insanlar olabilir ama hukuk çalışmıyorsa bu ülkede ne olur? Bir gün gelir bumerang gibi sevmeyenleri de vurur. O sevmediğiniz kişiler tutuklandığında sevinenleri de bir gün vurur. Çünkü bunun da örneklerini yaşıyoruz AKP döneminde. Efendim, benim tutuklanma olayım çok daha ilginç. 33 ay Cumhurbaşkanı'na hakaret suçundan 33 ay tutuklu kaldım. 5 yıl 10 aylık bir hapis cezasını Yargıtay 16. Ceza Dairesi bozmasına rağmen tutukluluğu kaldırmamıştı. Bakırköy 19 Asliye Ceza Mahkemesi'nin sayın hakimi Mehlika Tekin bana sen yasal olmayan yollardan Amerika'ya gitmişsin demişti bana tutuklarken beni. 2018 Kasım ayında ben uçaktan indikten sonra, hangi uçaktan indikten sonra? Kamboçya, Vietnam, Doha üzerinden gelen uçaktan indikten sonra bana sen Amerika'dan geldin demişti. Bir de dalga geçiyorlar yani. Siyasal İslam'ın olduğu yerde hak, hukuk, adalet olmuyor efendim. Hiçbir zaman da olmadı, bundan sonra da olmayacak. Sonra beni tutuklamıştı Sayın Mehlika Hakim, Mehlika Hanım. Cumhurbaşkanı hakaret suçu iddiasıyla. Ben 33 ay kaldım Silivri'de efendim. O zamanki adı Silivri'ydi. F tipinde kaldıydım böyle işte 3 kişilik koğuşlar böyle. Terör hapishanesinde 2 tane hakaret koğuşu yapmışlardı o dönem. B30, B29 koğuşu. Orada kaldık efendim. Niye kaldığımızı da bilmiyorduk. Yatarı olmayan bir suçtan. Ve ben orada tutukluyken savcı hakkımda tam 7 kez tutuklama talep etmişti. Evet, tam 7 kez savcı hakkımda tutuklama talep etmişti. Ve tam 7 kez Bakırköy 11 Asliye Ceza Mahkemesi'nin kahraman hakimi ne yapmıştı? Reddetmişti, tutuklamamıştı beni. Demişti ki ya adam zaten tutuklu.
Yani işi sağlama alıyorlar. Bir tane tutukluluğum var. Tutukluluk kalkar da kaçarım falan diye. Ya kaçacak olsam Kamboçya'dan, Tayland'dan, Vietnam'dan kalkıp ülkeye gelir miyim ya? Hani bunlardaki beyin de bu kadar. Sonra aynı savcı ne yaptı biliyor musunuz? 7 kez beni tutuklatamayınca Ağır Ceza Mahkemesi'ne gitti. Cem Akkılıç'ı orada tutuklayın dedi. Aa, Ağır Ceza Mahkemesi de hayır tutuklamıyorum demişti. Yani bunlar burada şu anda AKP'nin olduğu ülkede adalet madalet hikaye. Bakın zaten İslamcılar ne söylüyorsa tersi çıkar. Adalet mi dedi? Bilin ki tersi çıkacak. Kalkınma mı dedi? Tersi çıkacak. Bak milletin kıçında don yok. Her şey hepsi ters çıktı. Ampul dediler. Zifiri karanlık. Alt sınırı bir yıl olan Cumhurbaşkanı hakaret suçu iddiasıyla 33 ay Silivri'de tutuklu kaldım. Şimdi işte Ümit Özdağ'a çöktüler. Ben buna ne diyeyim işte hukuksuzluk mu diyelim? Acaba ikinci Ergenekon, ikinci Balyoz operasyonları mı başlıyor acaba Türkiye'de? Böyle söylentiler var, böyle şüpheler var şu anda AKP'nin olduğu ülkede.